Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber brioche örgü tekniğiyle şapka öreceğiz. Dikişsiz şapkamızı başladım ben, biraz ilerlettim. Modeli basit bir model seçtim ki brioche'a elimiz alışsın diye. Görebiliyorsunuzdur umarım. İpim biraz koyu renk ama bakın şöyle şöyle. Şimdi bir de açık renkle çıkardım. Bu modeli buraya uyguladım. Arka tarafı da bu şekilde. Başladığım ipimle de bu şekilde duruyor arka tarafı. Her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Şimdi şapkamı başladım. Burada anlatım kolay olmayacağı için renkten dolayı farklı açık renklerle anlatacağım. 85 ilmek olarak başladım şapkamı. Şapkanızı baş çevresini ölçerek hesaplayabilirsiniz kaç santim başlayacağınızı. Şişimde bakın 3,5. 85 ilmeğimi aldım ve biraz ilerledim. Şimdi aynı işlemi küçük bir parçayla anlatacağım size. Bakın ilmeklerimizi aldık. İlmeklerimiz 3'ün katları olacak modeli uygulayabilmemiz için. Şöyle düşünelim. 1, 2, 3. Modelimiz bu şekilde sürekli tekrarlayacağı için 3'ün katları olacak. Burada ilmeklerimi aldım. Çok küçük bir parça başladım. Hızlı anlatım olsun diye. Şimdi ilk ilmeği aldım. Buradaki ilmeğimi de üzerinden atlatacağım. 85 ilmeğin bir tanesini bırakmış oluyoruz. 84 ilmeğim var. Yani yine 3'e tam bölünebilen.
ilmek sayısı ayarladım şapkamızda. Burada tabii ki 85 ilmeğimiz yok. Küçük bir parça burası. Kilitleme işlemini yaptık. Şimdi ipimizle bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde örerek başlangıç noktamıza geleceğiz ve beraber devam edeceğiz. İlk sıramı tamamladım. Bir ters, bir düz örerek. Burada ters, düz, düzle de başlamışız. Tersle bitmesi gerekiyor normalde. O yüzden bakın hemen şuradan bir tane artırma yapacağım. Önce bir sayalım. 3, 6, 9, 10, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 9, 30 ilmek olacakmış. Bir tane eksik başlamışım. Şimdi buradan düz ilmek alıyorum. Sıradaki ilmeğim düz olduğu için ipi öne geçiriyorum. Aynı ilmekten bir de ters ilmek örüyorum. Hemen bir tanemi artırmış oldum. Şimdi burası sıra başımız. Buraya bir işaretleyici takıyorum. Yine aynı renkle devam ediyoruz. Bu ana rengimiz olacak. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum ve üzerine ip doluyorum. Düz ilmeğimi ördüm. İpi hemen şöyle şişimin üzerine alıyorum ve ters ilmeği de örmeden alırken üzerine dolamış oluyorum. Düzü ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alırken üzerine dolamamı yaptım. İlk sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimizin ilk sırasını ana rengimizle tamamladım. Sonu ters ilmekle bitiyordu. Örmeden aldık ve dolamamızı yaptık. Şimdi işaretleyicimi buraya alıyorum. Bu rengimizi bırakıyoruz. Şimdi ikinci renge başlayacağız.
Burada ikinci rengimizde şöyle tutuyorum. Biraz büyük bırakın örgünün içinde rahat saklayabilmek için. İkinci ipimi şişimin üzerine geçirdim bakın. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum şimdi. Üzerine dolamış olduk. Ters ilmeğimizi ikili olarak ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve üzerine dolamamızı yapıyoruz. Ters ilmeğimizi de üzerindeki dolamayla beraber ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi örmeden aldık, üzerine dolama yaptık. Ters ilmeğimizi ikili olarak ters örüyoruz. Ve ilk sıramızın ikinci iple olan kısmını da bu şekilde tamamlayacağız. Birinci sıraya A, bu sıra B olacak. O şekilde düşünün. Tekrar edeceğiz. Şimdi bu sırayı tamamlıyoruz ve başlangıçtan yine beraber devam ediyoruz. Yine başlangıç kısmına geldik. En son renkli ipimizle örmüştük. Şimdi de bej rengi ipimizle öreceğiz. Her iki renkten de birer sıra ördüğümüzde bir sırayı tamamlamış oluyoruz. Yani bir o renkten bir o renkten yaptığımızda bir sıra diyeceğiz. Şimdi sıradaki ilmeğim düz ilmek. Üzerine dolama var. Bunu düz olarak örüyorum. Şöyle ipimi çekiyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi üzerindeki doladığımız iple beraber düz örüyoruz. Ters ilmeği örmeden alıyoruz ve üzerine dolama yapıyoruz. Düz ilmeğimizi doladığımız iple beraber düz örüyoruz. Ters ilmeği örmeden alıp üzerine dolama yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bej ipimizle sıramı tamamladım. Şimdi renkli ipimize geçiyoruz. Düz ilmeği örmeden alıyorum ve üzerine hemen dolamamı yapıyorum. Ters ilmeğimizde üzerindeki doladığımız iple beraber ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi örmeden aldık ve üzerine dolama yaptık. Ters ilmeği dolamayla beraber ters örüyoruz. Düz ilmeği örmeden aldık. Ters ilmeği ikili şekilde örüyoruz ve ters örüyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Dikkat ettiyseniz Aynı işlemleri yaptık iki sıra boyunca. Bu şekilde düz bir şekilde çıkarabilmek için modelimizin şu alt kısmını oluşturacağız öncelikle. Hem de burası lastik gibi görünecek. 5 defa daha tekrar edelim bu işlemi. Bir bej rengiyle bir renkli olanla, bir bej rengi bir renkli olan, yani ayrı ayrı düşünürsek 5 defa bu iple 5 defa bu iple tekrar edelim ve ondan sonra modelimizi uygulayalım. Gördüğünüz gibi örerek ilerlettim. 2 sırayı beraber yapmıştık. 4 sıra daha yaptım. Şuradan bakın renkleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan da düz ilmekleri sayabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 9 ve şişin üzerindekiyle 10. Tabii ki bu mesafeyi siz ne kadar isterseniz, çok kalın bir lastik isterseniz daha da çoğaltabilirsiniz. Şimdi modelimiz zaten bu sırada olacak ve yine ondan sonra buradaki gibi öreceğiz. Düz ilmeğim ikili, bunu düz örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum ve üzerine dolamamı yapıyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime alarak çevirdim. Diğer ters ilmeği de çevirdim ve bunların ikisini beraber, yani üçünü üzerindeki dolamayı da sayarsak düz olarak ördüm. Bakın bir düz ördük, tersi örmeden aldık. Bir düz bir tersi de beraber aldık düz olarak. Şimdi sıradaki düz ilmeğimizde de bir ilmek çıkardık. İlmeği bırakmadan bir doladık. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyoruz. Modelimiz bundan ibaret. Bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi tekrar edelim. Burada yalnız 3 ilmeği yan yana getirmek için şuradan şişime aktarma yapacağım hemen. Bu birinci modelimizdi. İkinci modeli de yine tekrar ediyoruz. Bakın artırmada ikinci modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu da ters ilmeği örmeden aldık, doladık. Burada 2, 4, 6 ilmekte bir model bitmiş oldu.
Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden aldım, üzerine doladım. İkinci düz ilmeğimi ve peşindeki ters ilmeği çevirdim. Bunları beraber alacağız. Şurada şişten dolayı ilmeğe geçiremedim. Bir terslik oldu. Evet, bu üçünü beraber aldım. Ve sıradaki düz ilmeğimden bir ilmek çıkardım. İlmeği bırakmadan bir dolama yaptım şişime ve aynı ilmekten bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Modelimiz bu şekilde ve bakın düz ilmeklerimiz yan yana geldi aradaki tersi yok ettiğimiz için. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Sonra devam edelim. Bej rengimizle sıramı tamamladım ve renkli ipimize geçiyoruz. İlk ilmeğim düz, örmeden alıyorum ve üzerine doluyorum. Ters ilmeğimi yanındaki düz ilmekle beraber, yani bakın iki tane bej rengi, bir tane de renkli ipimiz var. Üçünü beraber ters örüyoruz. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım, üzerine dolama yaptım. Sıradaki ilmeği aldım, ters ördüm ve sıradaki ilmeği örmeden aldım, üzerine dolama yaptım. Ters ilmeğimizi üzerindeki dolamayla beraber ters örüyoruz. Bakın bu artırdığımız kısım 1, 2, 3'ün 3 düzden oluşuyor modelimiz. Bu birincisi. Birinciyi örmeden alıyorum, dolamamı yapıyorum. Sırada bir ters, bir düz var. İkisini ters ve düz ilmeği ters örerek örüyorum. Sıradaki artırdığımız ilmeklerden ilkini alıyorum, üzerine dolama yapıyorum. İkincisini ters örüyorum. Üçüncüsünü de yine örmeden alıyorum ve üzerine dolama yapıyorum. Bu şekilde.
Modelimiz bakın 1 2 3 1 2 3 2 tane model uygulamış olduk. Yine sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz ve devam ediyoruz. Bir bej rengi bir de renkli ipimizle örerek model sıramızı tamamladık. Şimdi normal Selanik örmeye devam edeceğiz. Şu başlangıçta nasıl örmüştük? Düz ilmeğimizin üzerinde ilmek var ve zaten sade renk ipimizde sıra. Bunları düz ilmek olarak örüyoruz, hep sade renkli olanları. Ters ilmekleri de örmeden alıyoruz ve dolama yapıyoruz. Düz ilmeğimizi ikili olarak düz ördük. Ters ilmeğimizi örmeden aldık, doladık. Düz ördük, örmeden aldık. Düz ördük, örmeden aldık. Düz ördük, örmeden aldık, doladık. Sıradaki ilmeğim düz, yine düz olarak ördüm. Bu şekilde yapıyoruz. Renkli ipimizle de hemen arkasından devam ederek göstereceğim. Renkli ipimiz burada. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Alırken şişimin üzerine hemen ipimi aldım. Üzerine dolamamı yaptım. Ters ilmeğimiz ikili. Bu ikili ilmeği ters ördük. Düz ilmeğimizi örmeden alırken ipimizi hemen üzerine doluyoruz. Ters ilmeği de ikili olarak üzerine doladığımız iple beraber yani ters örüyoruz. Modelimizi düz örmek bu şekilde. Renkli ipimizle ters ilmekleri örüyoruz. Her zaman düz ilmeklerin üzerine dolama yapıyoruz. Sade renk ipimizle de düz ilmekleri örüyoruz. Ters ilmeklere dolama yapıyoruz. Bu şekilde örerek, yani gösterdiğim şekilde bir sade bir renkli ipimizle bu birinci sıramız olacak. Aynı şekilde bir defa daha, bir defa daha, yani şuradaki mesafeyi yakalayacağız.
Bakın 1, 2, 3, 4, şöyle burası beraber alınıyor. 5. gibi görünebilir. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Bu ördüğümüz sırayı tamamlayacağız ve iki defa daha aynısını tekrar edeceğiz. Daha sonra ikinci modeli kuracağız. Gördüğünüz gibi örgümü ilerlettim. Sade renkle 3 sıra, renkli ipimizle de 3 sıra yaptım. Bu şekilde V şeklini aldı. 1, 2, 3, şişin üzerindekiyle 4 ilmek oldu. Şimdi ikinci modeli aynı burada kurduğumuz gibi kuracağız. Sade renkli ipimizi aldık elimize. Bir düz ilmek örüyoruz. Ters ilmeği örmeden aldık. Bakın bu hep sona kadar düz gidecek. Burasını normal örüyoruz. Sıradaki düz ilmeğimizi, yani Y'nin bir kanadını sonradan çıkarmış olduğumuz kanat çevirdim. Yanındaki tersi de çevirdim ve ikisini beraber düz ördüm. En son üçüncü olan düz ilmeğimizden de bir dolama ve aynı ilmekten 2. Modelimizi bu şekilde yapmış oluyoruz yine. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım, doladım. Bakın bu düz çıkacak ilmeğimiz birincisi. Bunu düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım, doladım. Ve sıradaki düz ilmeğimi sonrasındaki ters ilmeğimi çevirdim. Bunları beraber düz olarak ördüm ve en son düz ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. Burada yine iki model yapmış olduk. Şöyle şişimi çekiyorum. Hemen renkli ipimizle de sıramızdan aynı bu sırayı tamamladıktan sonra renkli ipimizle devam edeceğimiz sırayı gösteriyorum. Karışıklık olmasın.
Burada da renkli ipimizle örerken ters ilmekleri örüyoruz demiştim. Düz ilmeğimi örmeden alırken hemen şişimin üzerine dolamamı da yapıyorum. Ters ilmeğimi, bakın bu Y'nin bir kanadı, yani 3 ilmeğin bir öncesindeki düz ilmekle ters ilmeği beraber alıyorum. Ters ördüm. Üçlü ilmekten birincisini aldım, doladım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü yine örmeden aldım, doladım. Sıradaki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi örmeden aldım, üzerine dolamamı yaptım. Sıradaki ters ve Y'mizin bir kanadı olan düz ilmeği beraber aldım, ters ördüm. Y'nin ilk ilmeğini aldım. Pardon, artırdığımız 3 ilmeğin ilk ilmeğini dolamamı yaptım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü yine örmeden aldım ve dolamamı yaptım. Bu şekilde modelimizi oluşturmuş olduk. Yine bu sırayı tamamlayalım ve devamını anlatacağım. Modelimizi kurduğumuz sırayı tamamladık. Hem sade renk hem renkli ipimizle. Şimdi yine şu modelden sonra yaptığımız gibi düz selaniye devam edeceğiz. Yani sade renk ipimizle düz ilmeklerimizi örüyoruz. Ters ilmekleri örmeden alarak üzerine dolama. Düz ilmeklerimizde ikili şekilde düz örüyoruz. Yani doladığımız iple beraber doluyoruz, düz örüyoruz. Ters ilmeğin üzerine doladık. Düz ilmeğimizi ördük. Düz ilmeğimizi ördük. İlk sıramızın sade rengini tamamladık. Şimdi renkli ipimizle nasıl devam edeceğiz? Yine orada göstermiştim ama tam anlaşılsın istediğim için tekrar ediyorum. Şimdi sıradaki ilmeğim düz, örmeden alıyorum ve ipimi üzerine doladım. Ters ilmeğimi üzerine doladığımız iple beraber ters ördük. Düz ilmeği örmeden aldık, dolama yaptık. Ters ilmeği üzerindeki dolamayla beraber ters ördük. Düz aldık, doladık. Ters ilmeği ördük. Düzü örmeden aldık, doladık. Ters ilmeği ters ördük.
Bu bizim modelden sonraki birinci sıramız. 2 ve 3. sırayı da aynı bu şekilde öreceğiz ve yine modelde yaptığımız gibi model kurmaya devam edeceğiz. Yani modeli kurduktan sonra 3 sıra 3 sade renkten 3 renkli ipimizden olmak üzere 6 defa dolanmış oluyoruz. Dolaşacağız. 7. de yine sade renk ipimizle modelimizi kuracağız. Ve bu şekilde örerek ben şapkamı ilerleteceğim ve üst kısmını azaltmayı yine beraber yapacağız. Bu da aslında çok güzel durdu ama burada koyu renk olduğu için çok net görünmüyor. Ama modelimizin gösterdiğini söyleyebilirim. Arkası da bu şekilde, başta da göstermiştim. Şimdi yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şapkamızı hazırlıyoruz ve bitirme işleminde yine bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, videolarımı paylaşabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zile tıklayarak yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.